Edirne'de beşinci kattaki evin penceresindeki sinekliğin açılmasıyla on beş metre yükseklikten beton zemine düşen iki yaşındaki bebek hayatını kaybetti. Edirne'nin Fatih Mahallesi'nde ailesiyle birlikte bir apartmanın beşinci katında yaşayan iki yaşındaki bebek Metehan Gürtunca penceredeki sinekliği açılmasıyla yere düştü. Yaklaşık on beş metre yükseklikten beton zemine düşen bebek ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan bebek ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. iki yaşındaki bebek yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Metehan'ın cenazesi Edirne Fatih Camii'nde öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Yenişehir Mezarlığı'nda defnedildi.
Değerli cemaat, değerli hazirun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah için Allah rızası için. El Fatiha.